İzleyicilerimiz, Kayseri lezzetlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün benim ilk kez adını duyduğum, yapılmış halinde gördüm az evvel, bir tatlı var. Aslında birazcık da yokluk tatlısı fakat adını umarım unutmadan doğru söylerim. Nevzine tatlısı yapacağız. Nevzine tatlısının malzemeleri önümüzde. Yasemin Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ederim. Ben deyim. Yasemin Hanımcığım, öncelikle sizi bir tanıyayım şöyle. Kayseri misiniz aslen?
Aslen Elazığlıyım. <laughs> Kayseri'de.
Ha, Kayseri'ye nasıl yolunuz düştü?
Kayseri'de dedelerimiz gelmiş zamanında. Buraya yerleşmişler. Aha, asıl Elazığ, doğma büyüme Kayseri.
Artık buralı olmuşsunuz gibi bir şey olmuş değil mi?
Evet.
Dedelerden bahsediyoruz ya, o yüzden.
Evet.
Peki mesleğiniz ne?
Mesleğim pastacılık.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Pastacı bir kadına göre gereksiz bir zayıflığınız yok mu sizin?
Öyle mi? <laughs>
Çünkü ben pastacı olmadığım halde pasta yiyince <laughs> pastacıdan daha kilolu olmam. Niye böyle bir şey de yaşadımsa bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Maşallahınız var.
Güzel bakıyorsunuz, güzel görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Harika. Pasta, börek işleri tehlikeli işler ama olmazsa da olmuyor. Motivasyon. Hayatta motivasyon diye bir şey var. Şekerin, çikolatanın güzelliği var ya. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden arada küçük motivasyonlarımız var. Şimdi nevzine tatlımızın o kadar enteresan ama bir o kadar da kolay bulunan malzemelerini görüyorum. Bir sayalım mı? Hem de ölçülerini vererek sayalım.
Tabii ki.
İftar sofralarına da bir alternatif olsun.
Tamam. Şimdi bu hazırlayacağımız ölçülerle 15 dilim çıkartıyoruz. Borcam tepsimize yapacağız bu şekilde.
Cam tepsimizde hazırlayacağız.
Aynen.
15 kişilik bir tatlı.
Evet.
Yani 15 dilimse 15 kişi olsun. 2 tane yemeğin efendim fazla gelir.
Aynen. <laughs> Aynen öyle. Şimdi 100 gram tahinimiz var. 3 yemek kaşığı sirkemiz var.
Sirke.
100 milim sütümüz var.
Evet.
30 gram sıvı yağımız var.
Tamam.
Bir yumurtamız, 125 gram cevizimiz, 125 gram tereyağımız, 60 gram irmiğimiz, 450 gram da unumuz var.
O zaman hadi bakalım yapmaya başlayalım. Ha, bir de burada bir
Evet.
nar ekşisi mi bu?
Pekmez.
Pekmez.
Bu tatlının evet en püf, en özel noktalarından birisi.
Ha, pekmez. Aa, ekşi ekşi koktu.
Şerbetinde kullanıyoruz pekmezimizi. Şimdi bu sıvıları bir tur karıştıracağım.
He. Şimdi pekmez kenarda dursun.
Aynen.
Yasemin Hanım, evli misiniz?
Evliyim.
Çoluk çocuk var mı?
Bir tane kızım var.
Ay maşallah, Allah bağışlasın.
18 yaşında. Çok teşekkür ederim.
10 mu 8 yaşında? <laughs> Ohoho. Maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Yani Yasemin Hanım, siz doğum yapmışsınız. Bir çocuk annesi olmuşsunuz. Üstelik 18 yaşına getirmişsiniz. Pasta börek yapıyorsunuz. Bu kadar genç ve diri kalmak neyin sırrı nedir bunun?
Çok teşekkür ederim. Kendime iyi bakıyorum.
Maşallah, onu fark ettik. Ama
Kendimi seviyorum. <laughs> Önce biz kendimizi seveceğiz. Daha sonra başkaları bizi sevecek.
Bayıldım ya. Ben böyle kadınlara var ya bayılıyorum böyle. Pandemi süreci sarılıp öpemiyorum. Böyle atlayacağım böyle öpeceğim hepsini. Niye biliyor musunuz? Mutlu olmayı becerebilmek hayatta bir sanattır. Herkesin de bir yolu olduğunu savunanlardanım. Sağlığımız yerindeyse olmayacak hiçbir şeyimiz yok. Bakınız 18 yaşında gencecik bir anne ama bir o kadar da hayatın farkında, kendini seven, kendine değer veren. Hani uçaklarda bile diyorlar ya önce kendi maskenizi sonra çocuğunuzun maskesini.
Evet, evet, evet.
Ben iyi olursam herkes iyi olur diyen bir kadın var. Harikasınız.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Bitti mi?
Evet, bunu karıştırdık.
Karıştırmak için zaman kazanmış oldum.
<laughs> Şimdi ceviz, irmik ve karbonatımızı ekleyeceğiz.
Cevizimiz, irmiğimiz ve karbonatımız dedik değil mi?
Evet.
Ben de çok merak ediyorum. Üstelik hanımlar ve beyler dikkat ettinizse gerçekten evde olan malzemelerden rahatlıkla yapılabilecek bir tatlı. Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Şerbetimiz de var sonrasında.
Evet, şerbetimiz de var.
Şerbet için ne gerekli?
Şerbet için 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su kullanıyoruz.
Eşitliyoruz yani.
Aynen. Kaynattıktan sonra da en önemli özelliği içerisine pekmezimizi ilave edeceğiz. Yani bu nevzineyi diğer şerbetli tatlardan ayıran en önemli özelliği pekmezi.
Lezzeti pekmez veriyor galiba değil mi?
Evet, evet.
Ne kadar pekmez peki?
3 yemek kaşığı ya da 4 yemek kaşığı.
3-4 yemek kaşığı.
Aynen.
Harika. Heh.
Hemen unumuzu da ilave ediyorum.
Şimdi sıra unumuza geldi.
Evet.
Unumuzun tamamını kullanıyor muyuz yoksa biraz böyle göz kararımız var mı?
Yok, göz kararı yok. Bu ölçü tam ölçü.
Tam kalıp. Ya tam kalıp, tam ölçü.
Aynen, tam kalıp. Evet, izleyicilerimiz bu şekilde yaptıklarında tam net sonuç alırlar.
<laughs>
Bir de bir ayrıntıyı atlamayalım lütfen. Unumuzu kavurarak yapıyoruz. Daha önce ben kavurdum işlem uzun sürmesin diye.
Ha.
En önemli özelliğinden birisi de unun kavrulması. Neden? Çünkü rengini ve tadını değiştiriyor. Ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi bunu da ekliyorum.
Anladım.
İki seferde ekleyeceğim.
Karıştırmaya devam. Bu arada kızınız neler yapıyor Yasemin Hanım?
Karıştırmaya devam. Kızım üniversiteye hazırlanıyor.
Ay maşallah.
Evet, hukuk istiyor inşallah.
Hadi bakalım.
İstanbul Hukuk. Yani hazırlanıyor. İnşallah bu yıl kazanacağız.
Yolu bahtı açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim tatlımızı karıştırdık. Hadi hemen tepsimize şöyle dizip böyle biraz üstünü bastıracağız galiba.
Aynen öyle. Şimdi sizinle nevzine yaptık. Daha doğrusu nevzine basalım diyeceğim. Çünkü eskiden nevzine yaptık değil, nevzine bastık derlermiş. Beraber basalım.
Ha. Hadi biz bugün nevzine basıyoruz efendim.
Hemen alalım. Hadi bakalım.
Eldivenimi takıyorum. Madem bir yerlerde bir nevzine basılıyor, orada benim de olmam lazım. Benim neyim eksik dedim.
Şimdi eşit miktarda yaydık.
Hı hı.
Ve bütün gücümüzle bunun üzerine bastıracağız. Çünkü biz bunun fazla kabarmasını istemiyoruz. Evet yani.
Ha, ince bir tatlı yakalamamız lazım.
Evet, evet. Bütün gücünüzle.
Nevzine bastık.
Evet, bütün kadın gücüyle. <laughs>
Yaşasın kadın dayanıştırması. <laughs> Nevzine Hanım tatlımız ki ben böyle <laughs> demeyi tercih ettim. Nevzine tatlımız hazır. Yasemin Hanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hazır derken şöyle hazır. En azından şu an fırına gitmeye hazır. Fırına gittikten sonraki kısmını sizinle paylaşacağız ama Yasemin Hanım size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim size.
Enerjiniz muhteşem.
Sizin de öyle onurlandırdınız.
Dik duruşunuz muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
O onur bize ait, o şeref bize ait. Efendim Nevzine Hanım tatlımızı göreceğiz. Ondan sonra da Kayseri'yi gezmeye devam edeceğiz. Tatlımız fırından çıktı. Üzerine şerbetini döktük, çekti. Yasemin Hanımcığım üzerlerine de şöyle güzel fıstık ezmelerimizi de döktü. Gördüğünüz gibi görsel olarak da hani öyle çok gözü yoran bir tatlı değil. Bir dilim yediğiniz sürece bence masum bile denilebilecek bir tatlı. Çok teşekkür ediyoruz tekrar size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Nevzine tatlımız da buyurunuz efendim, bizden size bir alternatif.